Kaza geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Karatay ilçesi Erenler Mahallesi Keçeciler Caddesi üzerinde meydana geldi. Ehliyetsiz olduğu öğrenilen on yedi yaşındaki M K idaresindeki otomobil yolun karşısına geçmek isteyen Karatay Ortaokulu öğrencisi on üç yaşındaki Kemal Taha Keskin'le on üç yaşındaki Faik Özgün'e çarptı. Güvenlik kamerasına da yansıyan kazada çocuklardan Kemal Taha Keskin olay yerinde hayatını kaybederken ağır yaralanan Faik Özgün ambulansta şehir hastanesine kaldırılarak tedavi altına alındı. Üç çocuğundan biri kazada ağır yaralanan Ekrem Özgün, yirmi üç Nisan'da onu alkışlayacağımıza şu an hastanede ondan gelecek haberi bekliyoruz diyerek hayallerinin yarım kaldığını söyledi.
Dört gündür hastanede yatıp kalkıyorum. Ee, ço- çocuğun her tarafını kırmış yani. Kırılmadık kemik bırakmamış. Kemikten hariç iç kanamalar çok. İki tane atar damarı patlamıştı. Çocuk Kemal'la devamlı okula gider gelirdi. İyi arkadaşıydı. Okuldaki öğretmenleri, müdürleri hepsi çok severdi Faik'i. Faik zaten başarılı bir öğrenciydi. yirmi üç Nisan'da çocuğu gidip e, şiir okuyacaktı. Onu alkışlayacağımıza geldik, şu an hastanede onu bekliyoruz işte.
Kazada hayatını kaybeden Kemal Taha Keskin'in babası Adem Keskin'in sözleri ise yürekleri dağladı.
Arkadaş Kemal geldi, baba dedi, öğretmenlerimiz bize görev verdi. Faik'le beraber yirmi üç Nisan'da İstiklal Marşımızı göğsümüzü gere gere okuyacağız dedi. Ben de hadi inşallah dedim. <coughs> Zaten başarılı bir öğrencisi, ikisi de ikisi de çok başarılı, mükemmel bir çocuktu. Hani şimdi ben yirmi üç Nisan e, orada kutlamamız gerekirken, evlatlarımızı alkışlamamız gerekirken ben şimdi Faik kardeşimin yanına geldim buraya, geçmiş olsuna. Ciğerime taş basa basa, bağrıma taş basa basa buraya geldim. Devlet büyüklerimizden bu olayın peşini bırakmamalarını istiyorum.